I have never driven a car before.
Daha önce hiç araba kullanmadım.
She was cooking when the guests arrived.
Misafirler geldiğinde yemek pişiriyordu.
We will leave if the bus comes soon.
Otobüs yakında gelirse çıkacağız.
He said he had finished reading the book.
Kitabı bitirdiğini söyledi.
I have been waiting here since noon.
Öğle saatinden beri burada bekliyorum.
They were laughing when the teacher entered the room.
Öğretmen sınıfa girdiğinde gülüyorlardı.
If you don't sleep well, you will be tired tomorrow.
İyi uyumazsan yarın yorgun olursun.
She asked me if I had called her.
Beni arayıp aramadığımı sordu.
I was studying when the phone rang.
Telefon çaldığında ders çalışıyordum.
They have visited Turkey twice.
Türkiye'yi iki kez ziyaret ettiler.
If I had more money, I would buy a car.
Daha fazla param olsaydı araba alırdım.
She said she was learning Spanish.
İspanyolca öğrendiğini söyledi.
I have been working here since last year.
Geçen yıldan beri burada çalışıyorum.
He was running when he fell.
Düşerken koşuyordu.
We will start after everyone sits down.
Herkes oturduktan sonra başlayacağız.
She told me she had lost her bag.
Çantasını kaybettiğini söyledi.
I was listening to music when my friend called.
Arkadaşım aradığında müzik dinliyordum.
They have been studying English for months.
Aylardır İngilizce çalışıyorlar.
If you eat too much, you will feel sick.
Çok yersen kendini kötü hissedersin.
She asked me what time it was.
Bana saatin kaç olduğunu sordu.
I was drawing when my mom entered.
Annem girdiğinde resim çiziyordum.
He has already finished his homework.
Ödevini çoktan bitirdi.
We will stay at home if it rains.
Yağmur yağarsa evde kalacağız.
She said she wanted to go shopping.
Alışverişe gitmek istediğini söyledi.
I have been reading this book all day.
Bütün gün bu kitabı okuyorum.
They were waiting when the bus arrived.
Otobüs geldiğinde bekliyorlardı.
If I knew her name, I would tell you.
Adını bilseydim sana söylerdim.
She told me she was tired.
Yorgun olduğunu söyledi.
I was sleeping when the alarm rang.
Alarm çaldığında uyuyordum.
He has been learning how to swim.
Yüzmeyi öğreniyor.
We will travel if we save enough money.
Yeterince para biriktirirsek seyahat edeceğiz.
She asked me if I liked pizza.
Bana pizzayı sevip sevmediğimi sordu.
I was reading when he knocked on the door.
Kapıyı çaldığında okuyordum.
They have just arrived home.
Eve yeni geldiler.
If the weather is cold, we will wear coats.
Hava soğuk olursa mont giyeceğiz.
She said she couldn't come.
Gelemediğini söyledi.
I have never seen him before.
Onu daha önce hiç görmedim.
He was playing football when he got injured.
Sakatlandığında futbol oynuyordu.
We have been waiting since morning.
Sabahtan beri bekliyoruz.
If you drink water, you will feel better.
Su içersen daha iyi hissedersin.
She told me she was studying.
Ders çalıştığını söyledi.
I was cooking when the lights went out.
Elektrikler kesildiğinde yemek pişiriyordum.
He has already eaten dinner.
Akşam yemeğini çoktan yedi.
We will miss the bus unless we hurry.
Acele etmezsek otobüsü kaçıracağız.
She asked me if I could help her.
Ona yardım edip edemeyeceğimi sordu.
I was waiting when she arrived.
O geldiğinde bekliyordum.
They have been friends for 10 years.
10 yıldır arkadaşlar.
If I had wings, I would fly.
Kanatlarım olsaydı uçardım.
She said she was watching TV.
Televizyon izlediğini söyledi.
I have been calling you all day.
Bütün gün seni arıyorum.